Herkese merhabalar. Yine yeni nesil bir geometri sorusuyla birlikteyiz. Eğer ilk defa karşılaşıyorsak hemen bir kanala göz atmalısın ve bence abone olmalısın. Yeni nesil geometri matematik sorular çözüyoruz. Bunun yanı sıra Mat 2'ye dair, Mat 1'e dair bazı konu anlatım videolarımız var. Mutlaka bir göz atmanı tavsiye ederim. Arkadaşlar soruya geçiyorum. Demiş ki şekildeki model açılarının ölçüleri 30, 60, 90 olan 8 adet dik üçgenin birleşimiyle oluşturulmuştur. Bu modelde birbirine eş kırmızı üçgenler ve birbirine eş mavi üçgenler kullanılmıştır. K noktası eş üçgenlerin eş açılarının köşesidir diye sormuş. Şimdi buradaki BAC açısının 30 derece olduğunu söylemiş. O zaman bu eş kırmızıların bu merkezde bulunan açıları 60 derecedir değil mi? Buraları 60 diyebiliriz. Daha sonra bu 60'ları 4 ile çarp 240, 360'tan çıkar 120, 4'e böl. Buraların da 30 olduğunu söyleyebiliriz. Bu mavilerin köşeleri de 30'muş. Şimdi o zaman şöyle yapalım. 60'ı gören 6 ise 30'u gören nedir? 2 kök 3'tür değil mi? 90'ı gören nedir? 4 kök 3'tür. Tamamından bahsediyoruz. Kırmızının bir kenarından bahsediyoruz. Şöyle ki bakın 30'u gören 2 kök 3 ise burada 60'ı gören nedir? 2 ise 60'ı gören 2 kök 3'tür değil mi? Bakın buraya 2 kök 3 yazarsak eğer burası da 4 kök 3, o zaman buraya 2 kök 3 kalacaktır. O zaman 90'ı gören ne olacak? 4 olacak değil mi? Peki 90'ı gören C açısı burası 4 olur. Tamamı 4 tabii ki bunun. Burası mesela 60, 30. 30'u gören neydi burada? 2 kök 3'tü. Burası o zaman 4 eksi 2 kök 3 olacak. Buranın 6 olduğunu biliyoruz. Artık yazabiliriz herhalde. 30'u gören 2'dir. Şu küçük parça 2 kök 3'tür. Mavideki küçük parça 4 eksi 2 kök 3'tür. Kırmızıdaki uzun parça 6'dır. Burada kalan 2 kök 3. Mavide burası 2'dir. Burası 4 eksi 2 kök 3. Burası 6'dır. Burası 2 kök 3 ve burası tekrardan 2'dir. Burası 2 iken burası 4 eksi 2 kök 3 tür diyebiliriz. Şimdi bunları niye teker teker yazdım? Çünkü bunları toplamamızı istemiş arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde toplamamız gerekiyor. Şöyle yapalım. Şu 6'dan başlayalım. 6, 2 çevresini bulacağız. Bütün dışta kalan yerleri toplamam lazım. 6, 2, 8, 14, 16, bir 8 daha var 24, bir 8 daha var 32.
Kök 3'leri toplayalım. 2 kök 3, 4 kök 3, 6 kök 3, 8 kök 3 artı 8 kök 3 dedik. Daha sonra şu 4 eksi 2 kök 3'ten 1, 2, 3, 4 tane var. Yani 4 tane 4 eksi 2 kök 3 diyebiliriz. Burası 16 eksi 8 kök 3 yapar. Şu ifadeyle bu ifadeyi toplarsak eğer 8 kök 3'ler gider. 32 16 da 48 olarak bulunur. Cevap Denizli arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. İyi çalışmalar.